E, madde hayatını yavaş yavaş ele geçirir. İçten içten. E, tabii ki değişimler oldu. E, Sefa sen hiç böyle biri değildin. Niye böyle olmaya başladın? Ben de bilmiyorum dedim. Yaşıyorum ama bilmiyorum. İdrak edemiyorum, anlamıyorum. Maddeye onu konduramıyorsun zaten. Ya ondan değil işte ya siz böyle davranıyorsunuz da sizden dolayı diye kılıçlar çekiliyor. Öyle bir an oluyor ki içinden çıkamıyorsun. Yalnız kalıyorsun. Yapayalnız. Hayatta yapayalnız kaldığım noktada Rabbim tarafından zikri buldum. Ben ilk zikri çektiğimde madde isteğimi, alkol isteğimi benden aldığı gibi Rabbim. Ben beş vakit namazıma başlamıştım. Bundan sonra da zikre devam etmenin önemini anladım. Zikrimi asla ve asla benden almasın dememdeki sebep budur. Ben çünkü aciz bir kulum. Bana yaşattığı bunca lütuf sadece o on beş dakikalık zikri çekmek istediğim, gayret ettiğim içinmiş. Ben Allah'ı sevebildiğim için değil, Allah beni sevdiği içinmiş. İşte ben böyle Allah'a kurban oldum. Ben onu nasıl sevmeyeyim? Nasıl sevdirmeyeyim? Nasıl sevin diye feryat etmeyeyim?